Trigonometri fasikülün ilk standart soruları ve çözümlerini yapacağız seninle. Burada açı ve ölçü birimleri üzerinde çalışıyoruz. Yani neler var? Derece, dakika, saniye geçişlerimiz var. Bir de radyanla pi arasındaki geçişlerimiz var. Bunlara bir bakalım. Evet. Şimdi sorumuz diyor ki 75 derecelik açı kaç radyandır diyor. Bunun sağ tarafta baktığın zaman iki tane çözümü var. Birincisi şu. Derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi. Bunu kullanabilirsin. Bir başka yolda şöyle bir orantı da kullanabilirsin. 180 derece pi radyan ise 75 derece kaç radyandır diye bir orantı da kullanabilirsin. Bunlardan birini kullanalım. Mesela şunu kullanalım. Derece dediği için bize de verilen 75 derece olduğu için üst tarafa 75'i yazıyoruz. Alt tarafa 180'i. Karşı tarafa da radyan bölü pi diyoruz. Buradan amaç nedir? R'yi yalnız bırakmak. R'yi yalnız bırakalım. 75 pi bölü ne oldu? 180. Şimdi sadeleştirmeleri yaptığım zaman bunlar en iyi 15'e bölünüyor. 5 pi bölü 12'ye ulaşırız. Cevabımız bu olacak. Yani E şıkkı. Geçelim ikinci soruya. Şimdi diyor ki 3 pi bölü 8 radyan kaç derecedir diye sormuş. Burada yapmamız gereken şey şu aslında. Pi'nin 180 derece olduğunu biliyoruz. Yani bir de 2 pi de neydi? Aslında tam açıydı. O da 360 dereceydi. Aslında bunun özü burası. Yani 2 pi 360 derece olduğu için pi'ye de direkt 180 derece diyoruz zaten. Hani ilerleyen durumlarda bunları işleyeceğiz. Pi bölü 3, pi bölü 4, pi bölü 6 gibi 30 derece, 45 derece, 60 derece hani direkt görebileceğimiz durumlar da var. Tabii bunu kullan kullan kendi kendine oturacak. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şu dedim esas. Esas dediğim yani 2 pi'nin 360 olmasından çıkıyor bütün bunlar. Pi'nin yerine 180 yazabilirim demeye çalışıyorum. Şimdi bu durumda ben şurada pi'nin yerine 180 derece yazarsam ne elde ederim? 3 çarpı 180 bölü 8 elde ederim. Bu tam açı çıkmayacak gibi görünüyor. Şimdi her iki tarafı bölelim. Burayı 2'ye bölsem 90, 2'ye de bölsem 45 kaldı. Burası 45. Şurada ne kaldı? 2 kaldı. Buradan elde ettiğimiz değer nedir? 3, 120, 135 bölü 2. Bu da ne yapar? 67,5 derece yapar. Evet, cevabımız 67,5 derece olacakmış. Peki. Geçiyorum. Evet, üçüncü soruda ne diyor?
4215 saniyelik açı kaç derece, kaç dakika ve kaç saniyedir demiş. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Bu aslında en küçük birim. Yani bizim kullanacağımız en küçük birim saniye. Bunun derece ve dakika tarzına çevrilebilmesi için sürekli 60'a bölmemiz lazım. Ben şimdi burada uzun uzun bölmeyeceğim ama yine de işlemi şuraya yazayım. Yani 54.215'i ilk önce 60'a bölüyoruz. 60'a böldüğümüzde bölümümüz 903, kalanımız da 35 oldu. Şimdi burada bu işlem yapıldı. Yani bu işlemi zaten yaparsın. Burada uğraşmıyorum. Bu elde ettiğim şey saniyedir. Bu saniye. Şimdi burada ne var? 903 var. Bunu tekrar 60'a bölüyorsun. 15 bölümümüz, kalanımızda ne oldu? 3 oldu. Şimdi biz tersten gideceğiz, tamam mı? Şu şekilde yazacağız. Demek ki bu bahsi geçen saniye aslında 15 derece. Sonra şuraya virgül koymamız yanlış olur. 3 dakika ve neymiş? 35 saniyeymiş. Yani şunu tut aklında, bu bölme işlemini yapacaksın. 60'a bölüyoruz her defasında. Çünkü 60'a çarpınca mesela şöyle düşünelim. Saniyenin 60 katı neyi veriyor bize? Dakikayı veriyor. Dakikanın da 60 katı bize dereceyi verdiği için tersten gidip hepsini 60'a bölüyoruz. Elde ettiğimiz bölümleri tabii ki yapıyoruz bunu. Kalanlarımız da tersten yazılıyor. 15 derece, 3 dakika, 35 saniye. Cevabımız bu olacak. Nerede bu cevap? Evet, gördüm. C şıkkında. Dördüncü soruda bize ne sorulmuş? Bu iki açının toplamı sorulmuş. Bunları nasıl toplayacağız? Sanki hiçbir şey yokmuş gibi toplayalım. 53 ile 18'i topladık. Kaç yaptı? 71. 71 nedir bu saniye? Sonra 23 ile 46. Şurada yine bir hata var. Şunu düzeltelim. 73 ile 46 dakikayı topladığımız zaman kaç yaptı? 69 dakika yaptı. 41 derece 32 dereceyi topladık. O nedir? 73 derece çıktı. Yalnız böyle bir cevap olamaz. Sebebi şu. Dakika ve saniye olan bölümler asla neyi geçemez? 60'ı geçemez. O yüzden bunları indirgeyeceğiz. Peki nasıl indirgeyeceğiz? Şöyle yapalım. Ben bunu 60'a bölsem ne kalır? 60'a bölsem kalanımız 11'dir. Buraya kalanımızı koyuyoruz. Tamam. Bak ne yapıyorum? 71'i 60'a böldüm. Bir kere var. Kalanımız ne? 11. Onu buraya yazdık. Şimdi bu elde, tamam mı? Bu eldeyi buraya ekleyeceğiz. Buraya eklediğimiz zaman burası ne oldu şimdi? Bu gitti. Bunun yerine gelecek 70 dakika gelecek. Sonra 70'i tekrar 60'a bölüyoruz. Tekrar bir kere var. Aşağıda ne var? 10 var. Bu kalan o zaman buraya da ne kalacak? 10 dakika kalacak.
Ve peki eldemiz ne? 1. 1'i de tekrar buraya attığımız zaman 74 olacak. Yani sorunun cevabı 74 derece 10 dakika 11 saniye olmalıdır. Nerede bakıyorum? D şıkkında. Peki. Geçtim. Bu sefer de çıkartma işlemi bize sorulmuş. Şimdi çıkartma işlemini yaparken genelde sıkıntı şöyle oluyor. Hani buralar küçük, buralar büyük. Yukarısı küçük, aşağı büyük olunca bir elde durumu oluyor. Bunu ya öyle yapmayalım da şöyle yapalım. Şu yukarıyı bozalım, tamam mı? Ben yukarıyı şöyle bozacağım. Zaten burada anlatılmış. Diyor ki buradan bir derece alalım. Şimdi biz oradan bir derece alırsak orası ne olur? 62 dereceye düşer. Bir dereceyi biz buraya attığımızda burası ne olacak şimdi? Burası 60 buraya ekleyeceğiz aslında. Şu 60 eklenecek. 83 dakika olmayacak mı? Evet, 83 dakika olacak. Sonra biz bu 83 dakikadan bir tanesini alıyoruz, tekrar cebimize koyalım. Burada 82 dakika bırakalım. Bir tanesi de tekrar buraya ekleyeceğiz. Şimdi ne var burada elimizde olan? 1 dakika var. 1 dakikada kaç saniyeydi? 60 saniye. Buraya 60 eklediğimiz zaman ne oldu? 75 saniye oldu. Evet, bu şekilde buradaki değerlerin hepsini aşağıdakilerden yüksek yapıyoruz. Tabii ki bu derece kısmından bahsetmiyorum. Dakika ve saniye kısmından bahsediyorum. Bunları da direkt yazalım. Çıkartma yapacağız. Evet. Ne oldu? 15'ten 7 çıktı, 2 kaldı. Pardon, 8 kaldı. <laughs> 2 nereden çıktıysa. Burada ne var? 6'dan 3 çıktı. 3. 38 saniye. Sonra buradan ne indi? 9. Şuradan elde var 1. Yani 1 buradan gitti. 7'den 4 çıktı. 3. Sonra buradan tekrar 9. Ve burada kaldı 5. 5'ten 2 çıktı. 3. Yani 39 derece, 39 dakika, 38 saniye gibi birbirine çok yakın değerler geldi. İlginç oldu burası. Tamam. Geçtim. Şimdi bunun dörtte birini nasıl hesaplayacağız? Bak burada dörtte birini hesaplamak için bir anlatım verilmiş. Ben de burayı dile getireyim. Bu anlatım gerçekten çok iyi bir anlatım. Şimdi 26 en soldan başlıyoruz. 26'yı 4'e bölüyoruz. Çünkü dörtte biri sorulmuş. 4'e böldüğümüzde kaç kere var? 6 kere 4 24. Kalanımız nedir? 2'dir. Değil mi? Şimdi bu 2 derece oldu. Şimdi 2 derece ne kadar dakikadır? 120 dakikadır. Şimdi bunu ne yapıyor peki bundan sonra? Şimdi 120 dakika ya. Burası 120 dakika. Buna 33 ekliyor.
33 eklediğimiz zaman burada 33 dakika olduğu için ekliyor. Ekleyelim. 120 artı ne yaptı? 33 yaptı. Kaç oldu o? 153 oldu. Tamam. Sonra bu kalana çalışıyoruz. Aslında biz kalanı şöyle anlatayım. Şimdi altımız burada duracak. Kalanı bir sonraki kısma aktarıyoruz hep. Tamam mı? O. Şimdi 153'ü tekrar neye böleceğiz? 4'e böleceğiz. Kaç kere var? 3 kere 4 12. Buradan aşağı indi 33. 8 kere 4 32. Buradan da aşağı ne indi? 1 indi. Şimdi bu 1 nedir bu arada? Dakikadır. Peki bunun eşitliği ne kadar saniye? 60 saniye. Bu 60 saniyeyi de bu sefer ne yapıyoruz? Buraya ekliyoruz. Ekledik. O zaman orası 76 saniye oldu. 76'yı tekrar 4'e bölelim. 4'e böldüğümüzde kaç gelecek? 1 kere 4 36. 9 kere 4 36 ve 0 geldi. Şimdi bak elde ettiğimiz bölümleri bir görelim. Onu farklı renkte yapalım. Şurası. Burası. Sonra buradaki bölümümüz nerede? Burası. Ve sonuncu bölümümüz de nerede? Burası. İşte bunları yan yana yazıyorsun. Yani diyeceksin ki 6 derece 38 dakika ve 19 saniyedir diyoruz. Sorumuzun cevabı bu olacak. Nerede? Evet. Cevabımız D şıkkında. 7. sorudayız. Soruda x'i ve y'yi vermiş. 3x eksi 2y'nin de ne olduğunu sormuş. İlk önce şu x'i 3'e bir çarpalım. Yani 3 çarpı 26, 16, 12'yi şöyle yazayım. 3 ile 26'yı çarparsam 78 derece. 3 ile 16'yı çarptım 48 dakika. 3 ile 12'yi de çarptım 36 saniye. Bu. Bir de aynı şeyi y'ye yapalım. 2'ye çarpacağız tabii ki. Onu bir yazalım. 36, 48 dakika 15 saniye. 2 ile 36'yı çarptım 72 derece. Sonra 96 dakika ve kaç yaptı? 30 saniye yaptı. Şimdi çıkarma işlemi yapacağız. Yapmasına da hani bakıyorum 36 30'dan büyük. Burasında bir sıkıntı yok. Çıkartılabilir ama burada bir sıkıntı var. 48 96'dan küçük olduğu için elde kavramı geliştirmemiz gerekiyor. Bunu şöyle hallediyoruz. Buradan buraya bir tane ne ekleyeceğiz? Derece ekleyeceğiz. Derece bir derece 60 dakika olduğu için <clears throat> pardon sesimi bir toparlayayım. Burası 77 derece kalacak burada. Buraya biz 60 dakika eklediğimizden orası 108 dakikaya çıkacak. Saniye bölümünü ellemeyelim. O dursun çünkü uygun.
Eğer uygun olmazsa onu da değiştirecektik. Bununla ilgili sorular da var. Çıkartalım. 36'dan 30 çıktı 6. 6 saniye. 108'den 96'yı çıkarttım. 12 dakika. 77'den de 2'yi çıkarttık. Neymiş? 5 dereceymiş diyoruz. Cevabımız bu olacak. 5, 12, 6'yı bulmam lazım cevaplarda ve görüyorum D şıkkında. Durum bu. Şimdi 8. soruya geldik. Diyor ki bir radyanlık açının ölçüsü yaklaşık kaç derecedir diye sormuş. Bizim yapmamız gereken şey şu. Hani ne diyoruz biz? Pi radyan. Aslında yandaki çözümün aynısını yapacağım şurayı. 180 dereceye denktir. O halde bir radyan kaç derecedir diye bir orantı kuralım. Çapraz çarpımı yapacağız. Ne oldu? Pi çarpı x eşittir 180. Buradan x eşittir 180 bölü pi geldi. Bu arada pi sayısı yaklaşık olarak nedir? 3,14'tür. 183,14'e bölersek elde ettiğimiz sayıda kaç çıkıyor? 57,3 çıkıyor. Yani ben bu işlemi yapmıyorum. Nasıl olsa bir bölme var burada. Hani biz burada bölme bölünme öğretmiyoruz şu an. Ondalık sayılarda bölmeyi de yaparsın. Genişletersin, bölersin, sonra tekrar virgülleri kaydırırsın. Cevabımız neymiş? 57,3 dereceymiş. Ki ben bunu zaten konu anlatımında bunu da unutma diye söylemiştim. Hani bir radyanın yaklaşık olarak derece cinsinden değeri 57,3'tü. Evet. Bir bakacağım şimdi burada evet, konuyu bitirdik. Yani daha doğrusu standart sorular ve çözümleri bölümünü bitirdik. ÖSYM tarzı soruları ve çözümleri bölümüne geçeceğiz. Birazcık ara verip ondan sonra tekrar oturalım.